Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu gerçekten o kadar plansız bir video ki size anlatamam. Böyle yapıyorum, sallanıyor. Böyle deyince de mi sallanacak bu böyle? Az önce TikTok'tan sizlerle birlikte yayın yaptık arkadaşlar. Ben de böyle pembe bir makyaj yaptım. Bu abartılı makyajının sebebi ne derseniz, beni böyle görmeye alışık değilsiniz çünkü bunu duyabilirsiniz. Ben sizin iç sesinizi duyabiliyorum oradan, hissedebiliyorum. Bu masada otururken kameramı aldım, fotoğraf çekmeye başladım. Dedim ki bir tane daha DM okuma videosu neden çekmeyeyim? Yaklaşık bir haftadır YouTube videosu çekmiyorum ve gerçekten yaklaşık bir aydır da evden çıkmıyorum. Kafayı bozmak üzereyim. Karantinadayız. Duvarlarla bakışıyoruz ve sevgili oluyoruz. Bunu zaten diğer DM okuma videomda söylemiştim ve bu sizin gerçekten çok hoşunuza gitti. Duvarla sevgili olmam neden bu kadar hoşunuza gitti bilmiyorum ama gerçekten de çok sevdiniz ve ilgi duydunuz. Bundan sonra duvarla olan ilişkimizi tabii ki yürütmeye ve evlilik yoluna götürmeyi düşünüyoruz. Videoya hemen geçelim diyorum ama bundan önce bana destek olmak için videoyu beğenir, abone olur, yorum atar, neydi? Bildirimleri açar. Hepsini işte içinizden ne geliyorsa her şeyi yapabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Ayrıca Instagram hesabımdan sakın ama sakın beni takip etmeyi unutma. Belki bir gün DM okuma videomda, biliyorsunuz ki bu videoları siz çok sevdiğiniz için ben sürekli DM okuma videosu yapıyorum aslında. Belki bir gün DM okuma videomda senin de DM'lerinden birini okuyabilirim. Ne dersin? O yüzden hemen şurada ismim çıkıyordur. Hemen onu takip edersen çok mutlu olurum. Ve senin de mesajını belki bir gün okuyabilirim. Çok plansız bir video dediğim gibi. SS falan almadım, mesaj seçmedim. Sizinle birlikte DM kutumu karıştırarak ne gibi mesajlar gelmiş bunları görerek sizinle beraber okuyacağız mesajları. Bakıyorum. Ceren'im fan. Bana yazmış ki ablacım iyi geceler aşkım, yaldızım, abla seni çok seviyorum canım ablam, kalbim, sonsuzum, gülüm, çiçeğim, gecem. Hayır, gündüzüm, hayır. Ne? Arkadaşlar emoji ile yazdığı için bunları gündüzüm mü? Ama gece emojisi koymuş. Şöyle yeni kameracım odakla. Böyle emojilerle ya ben senin o tatlılığını gerçekten yerim. Bal suratlım. Garip garip mesajlar bulabilecek miyiz arkadaşlar? Daha çok grup var. Bana bayağı grup istiyorlar ve <laughs> bana grup yazıyorlar yani. Gruptan istek atıyorlar hep. Yalan mı arkadaşlar? Full grup işte. Grup yazmamı istiyorlar. <laughs> Hadi bakalım. Başka, başka, başka. Hep fan sayfalarım. Sizi yemin ederim ısırırım. TikTok'ta da artık bir gına, bir bunaltı geldi. Eski ilişkim hakkında. Şimdi benim attığım bir hikaye var. Barbie testi yapıyorum. Az önce attım onu da. Senin bunu testle çözmene gerek yok canım. Sen zaten bir Barbie'sin.
Seni ısırırım. Bütün mesaj atan birilerini de bulmaya çalışıyorum. İlginç atan da bulmaya çalışıyorum. Hepiniz bana sevgi mesajları atmışsınız. Ve bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yerim sizi. Nüm nüm. Biri de yazmış ki sen makyajla Barbie değilsin ki sen her zaman Barbie'sin. Bu makyajımı beğenenler altı yorum olarak bu saniyeyi ve dakikayı alarak yazabilirler. Böyle sizinle her renkte, mesela şu an benim pembeydi makyajım. Sizinle her renkte makyajlar yapabilirim. Siyah makyaj yapabiliriz, beyaz yapabiliriz. Aslında ben bunu yayında söyledim. Ben kayıtta değil mi? Boşuna konuşmuyorum ben. Heh, ödüm patladı yemin ederim. Yayında bir en fazla 15.000 kişi izliyor. Burada en azından 200-300 bin kişi izliyor yani. Boşu boşuna böyle yaptığım güzel makyajlar gitmesin istiyorum. İsterseniz böyle bir seri gelebilir. Erkekler de izleyebilir. Çünkü ben sadece makyajdan konuşmuyorum bildiğiniz gibi. Makyaj yaparken sadece makyajdan değil, genel olarak hayatımdan, dünyadan, karantinadan, duvarlarımdan bahsediyorum. Bir şey isterseniz yazabilirsiniz. Sürekli bildirim gelip sözümü kesmeye çalışıyor. Ama ben asla ama asla buna izin vermeyeceğim. Diğer mesajımızı okuyalım. Ay mesajlardan çıktım. İnanmıyorum. Yanlışlıkla mesajlardan çıktım şu an. Tüm mesajlara gir. Evet. Seni çok seviyorum ve şu emojiden atmış. Şöyle emoji var ya, şu emoji. Isırırım seni. O emoji çok tatlı. Onu atıp durmayın, şeker komasına giriyorum. Allah aşkına gruplarda ne konuşuyorlar? Bir bakalım mı arkadaşlar? Şunu da açıklamak istiyorum bu videoda. Eğer fan sayfalarımı izliyorlarsa iki tane grup kurdum. Kızlar onlarla konuşamadığım için biraz üzülmüş ve sinirlilerdi. Hani gerçekten bana karşı sinirlenmişler ve üzülmüşler. O grupta olan fan sayfaları 2, 3, 4 yıllık fan sayfaları. Ben daha takipçi kitlem benim oluşmadan, daha takipçi kitlem doğru düzgün yokken onlar o fan sayfalarını kurdular ve hiç bırakmadan sürekli edit yapmaya ve beni desteklemeye devam ettiler. Bizim bu kızlarla bir grubumuz vardı ama ben ev taşıdığım için, işte onu yaptığım için, bunu yaptığım için fazla gruba bakamıyordum. Yaldız Kızları diye bir grup var. Sürekli ben onların gönderilerini görüyorum. Yaldız Kızlarına gel, görüntülü konuşalım ama böyle 15-20 kişi sürekli sürekli bunu atıyor. Ben de bir kez gruba girdim ve görüntülü konuştum. 2 dakika falan konuştuk. Sonra bu eski fan sayfaları bana gerçekten çok kırılmış. Ben de gerçekten çok üzüldüm. Dün konuştuk. Aylardır, yıllardır gerçekten emek vererek edit yapanlarla iki grup oluşturdum. Oraya gidiyorum, konuşmaya çalışıyorum. Her boş vaktimde giriyorum zaten, onlar da biliyor eğer bu videoyu izliyorlarsa. Hiçbir fan, hiçbir fan sayfası arasında hiçbir zaman, gerçekten hiçbir zaman ayrımcılık yapmam, yapmadım. Hep destek oluyorsunuz. Her zaman yanımdasınız ve ben bunu hissediyorum. Neyse, kısacık anlattığıma göre, aslında kısacık değil, bayağı bir uzun anlattım. O gruba girelim. Bakalım neler konuşuyorlarmış kızlar. Bazen dedikodu falan yapıyorlar aralarında. İyi geceler falan yazmışlar. Yatmışlar galiba. Bu arada saat 1. Siz hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama bu arada yorumlara hangi saatte izlediğinizi de yazabilirsiniz. Ceren aşkım aktif, çağıralım. Aynen abla, Selena çağırır gibi. <laughs> Ceren, Ceren, Ceren. Aynen yazmışlar. Huhu Ceren. Beni etiketlemişler. Görmemişim. CFC seni çok özledi. Ben yatınca gelecek şimdi bak gör. Ama arkadaşlar bu gruba yaklaşık 4 kez girdim bugün. Yani şu an video çekiyorum. Bakın bu videoyu da izliyorsanız ben müsait olduğum her zaman mesajlara gelmeye çalışacağım. Ve şu an yazıyorlar. Bakın benim görüldü attığımı gördüler. Şu an bir YouTube videosu çekiyorum. Onları attım. Şimdi bu gruptan çıkalım, yalnız kızlarına girelim. Siz çok dedikodu yapıyorsunuz. Yakalıyorum sizi. Telefonumda yer kalmadı. Hiçbir şey inmiyor. Özlem hileli alsana kanka. Hep Kızlar özür dilerim. Bu kadar gizli ve şifreli konuştuğunuzu bilmiyordum. Siz çok fenasınız. Biri ses atmış. Dinleyelim.
Ben Barbie Girl edit yapmaktan vazgeçtim. Daha farklı bir şey yapacağım. <laughs>
Şimdi onlara da bir video atmayalım mı? Atalım. Bakın şu an YouTube videosu çekiyorum. Şu an YouTube videosu çekiyorum. Fazla uzattım galiba. Şimdi tüm istekler diyorum, DM'lere giriyorum. Full grup var. Full grup var. Full grup var. Güzellik görsünler şu haterslar bari. Ay kız. <laughs> Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ya ilk defa saçını bağlamışsın ve çok tatlı olmuş gerçekten. Ne olur gör bu mesajımı. Şu anda okudum ve bu mesajını YouTube videosunda gördüm. Bence çok yakışmış yazmış biri. Bu filtreleri nereden buluyorsun? Nereden bulduğunu bana da söyleyebilir misin? Ben genelde filtrelerimi arkadaşlarımdan buluyorum. Onların hikayelerine bakıyorum. Onlar o filtreyi kullanıyor. Üstüne tıklayıp kaydediyorum filtreyi. Bu kadar. Aynı Barbie değil de Ariana Grande gibi olmuşsun. Bence ve sana çok yakışmış. Evet, saçımı böyle toplayınca biraz galiba gibi gibi. Bence normal hayatta böyle makyaj yapman lazım Ceren abla. Normal hayatta gerçekten bu makyajı kaldırabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Yüze bakım yarım dönüm arazi. Ana bakın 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 bana söven bir kız buldum şimdi, durun. Oo. <laughs> Bu bana bayağı nefretini kusmuş. Allah aşkına durun okuyacağım. Bir tane hikaye atmışım yaz. Bacak göstermek için snap çekenler de bugün. Şort giymişim yaz. Yazdan beri ama nefretini kusuyor arkadaşlar bakın. Ki ayrı yazılır lan, deli etme beni. Ki'yi ayrı yazmadım diye beni öldürecek arkadaşlar. Çok kötü, sil. Tamam. Yani neyim güzel ki sana göre. Öldürmüşsün sen beni, <laughs> ağzıma. Mal, çok salakça çekiyorsun. Hareketlere bak salak. Ne malsın lan çocuk gibi, bu ne salak tipini. Sen söyleme ya, linç etmişsin. Bu ne fok balığı gibi. <gasps> Haklı ama burada bakın fok balığı gibiyim. Bakın. Gerçekten bunu ciddi ciddi atmışım. Burada haklısın. Burada haklısın gerçekten. Bu ne? Amaçsızca kendi kendine hareketlere giriyorsun. İşsiz oğlum, çok saçma lan bu ne? Random atmış. Tamam, ruh hastası temsilli makyaj yaptın. 30 tane atama. Biraz olgunlaş. Sonra ben neler atıyorum diye güleceksin kendine.
Bunu diyen arkadaşımız yaklaşık 13 yaşında. Profilinden öyle görünüyor. Yüze bak, yarım dönüm arazi. Evet. Makyajsız çekiyorum beğenmiyor. Makyajlı çekiyorum beğenmiyor. Kışın çekiyorum beğenmiyor. Yazın çekiyorum beğenmiyor. Sen hiçbir şey beğenmiyorsun. Sana geçmiş olsun diyor. Ruh sağlığına baktırman dileğiyle. Ne diyeyim yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben eleştiriye açığım ama küfürlü bir şekilde değil. Beni eleştirin çünkü ben binlerce belki milyonlarca kişinin görmesi için bu videoları atıyorum. Yani her insan aynı kafa yapısında değil. Her şekilde beni eleştirin. Kötü yönlerimi görünce beni sevseniz dahi bunları söyleyin. Yüzüme vurun. Ki ben bunları iyileştirip sizin için daha güzel şeyler yapmaya çalışayım. Ben eleştiriye her daim, her zaman açığım. Eleştirin beni ama yani sadece kendim için demiyorum. Hiçbir insan için küfür etmeyin. Küfürlü kelimeler kullanmayın. Hiçbir insan için küfürlü kelimeler kullanıp onları kırmayın. Bence yani. Ben kendim için söylemiyorum çünkü ben böyle şeylere alışığım. Yani diyorum ki her insan aynı kafa yapısında değil. Gerçek hayatında sevmediği bir insana beni benzetip beni sevmiyor olabilir. O olabilir, bu olabilir. Beni sevmeyebilir yani kısacası. Nefret edebilir bir şekilde. Belki kıskanıyor olabilir. Belki gerçekten sevmeyebilir. Beni kötü yorumlar açıkçası etkilemiyor. Ama diğer insanları etkileyebilir. O yüzden birazcık daha insanlık adına dikkatli olun derim. Bayıldım, çok güzel olmuşsun ya sen bir tanem. Hep bu hikayelerime cevap vermişler arkadaşlar. Yeter, uyu. Şimdi bir sürü daha TikTok çekeceğim. Uyumak yok. Neden çok güzel olmak zorundasın? Ya bu ne tatlılık Allah'ım. Ya sizin kalbinizden öperim ama ben. Yanlış %100 yazmış biri. Barbie efekti yaptım. 85 çıkmıştı. Oha, gerçek sandım. Şu efekt gerçekten ama. Gerçekten kıpkırmızı gösteriyor. Yerim Barbie'm yazmış biri. Abla bak bu mesajı görürsen bil ki ben seni bugün tanımama rağmen seni çok seviyorum. Ha, beni bugün tanımış ama çok seviyormuş. Benim yaşlarımda gibi görünüyor aslında profilinde. Neden abla demiş bilmiyorum. 2-3 yaş küçük olabilir. Biliyor musun ben seni ne zaman tanıdım? İlk Instagram canlı açtığın zamanlar işte o zaman. Sana dosyaya yazıyorum çünkü görmeyeceksin bile. Hı, gördüm. Ama dosyaya yazıyorum kısmını hiçbir şekilde anlamadım. Hiç kötü yorum yapan yok mu ya? Hiç kötü yorum yapan. Allah'ım bu ne güzellik, düştüm. Videodan çıkamıyorum. DM'lerim böyle arkadaşlar yani. Ceren bir şey soracağım. Onca kilo verdikten sonra vücudumda hiç iz kalmadı mı? 18 kilo ama çocukluğumda verdim. Yani hayır kalmadı. Ne bacaklarımda ne karnımda falan hiçbir şekilde bir iz yok. Harbiden şanslıyım bu konuda galiba. Önceki DM videomu izlediyseniz orada tehdit eden bir çocuk vardı. İzlemediyseniz i kartlarından falan bulabilirsiniz. Onu engelledim. Bir fake hesaptan daha geldi. Ona benzer bir mesaj. Bu sefer de nereye taşındığımı biliyor. Ama bence büyük ihtimal ben yayınlarda falan söyledim. Şurada oturacağım, şuraya taşınıyorum diye. Oradan biliyor. Yani bence direkt onu da engelledim görünce.
Artık bana bulaşma lütfen. Yayınlardan bile duyduysam bu korkutucu. Bana böyle şeyler yazmayı bırakmalısın. Hem prenses hem kraliçe. Arkadaşlar sizinle birlikte DM'lerimi kontrol ettik. DM'lerime baktık. Plansız bir video olduğu için ekran kayıtlarını, pardon SS'lerini koyamadım ekrana. Ama bence güzel bir video oldu. Hem birazcık sohbet ettik hem de DM'lerinizi okuduk. Yaklaşık bir haftadır video atamıyorum. O yüzden bu videoyu böyle aklıma bir anda geldi ve acele bir şekilde çekmek istedim. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, videoyu yorum atar ve videoyu da beğenirsen gerçekten beni çok mutlu edersin. Ayrıca Instagram hesabımdan sakın ama sakın beni takip etmeyi unutma derim. O zaman öpüldünüz, bay bay diyorum. Öpüldünüz, bay bay. Bay bay. Artık o çıt çıt ses yok. Artık o çıt çıt ses yok. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Bay bay.